Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün omlet yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün omlet yapacağız. Zaten omlet yapımını e, çok çok görmüşsünüzdür. Herkes çekiyor, ben niye çekemeyeyim dedim ve karşınıza geldim. Bir tane canlarım. Hemen yapıma geçelim. Zaten çok basit. Tek elle de çok hamaratlayım. Şöyle. Ben tek elle olduğum için iki elle kıramıyorum maalesef ki. Yumurtadan tiskinenler oluyor. Bence yumurtadan tiskinmek çok kötü bir şey. Yemekten tiskinilmez. Şahsen ben bu aralar yemek yapmayı çok seviyorum. Değişik değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün de canım omlet çekti. Ve bunun videosunu neden çekmeyeyim dedim. Ve karşınıza geldim. Babam geliyordu arkadaşlar, onun için. Şimdi iki yumurtamı da ben kırdım. Şöyle çırpıyorum. Şimdi içerisine, çok tuzlu da sevmiyorum. Şöyle küçük kaşığımla iki kaşık kadar tuz katacağım. Hemen geliyorum. Annem geliyordu. Şöyle iki tane bile bana fazla olacaktır.
Elime de her şey yakışırmış. Büyüdüğümde de inşallah böyle hamaratlı olurum. Evet, şimdi ocağa alacağım. Şöyle çok azıcık daha. Evet, şimdi ocağa alıyorum. Ocağa almak için önce yağımı dökeceğim. Hemen geliyorum. Ben şöyle ayçiçeği yağı kullanıyorum. Gerçekten böyle daha güzel oluyor. Ocağımı açmadan önce yağımı döküyorum. Ve ben bir tava kullanacağım. Tamam. Şimdi şöyle çok az çırpıp ocağımı açıyorum. Açtım ve döküyorum. Evet. Şimdi bunu pişmeye bırakacağım. Şöyle çatalla da hatta hiç ellemeyelim. Kendi olsun. Şöyle tavayı şöyle bir yayıyorum. Şimdi bırakıyorum. Sadece pişmesini bekleyeceğiz. İyice.
Sizleri çok seviyorum. Bir tanem canlarım. İyi ki varsınız. Şöyle iyice bir pişsin. Çok azıcık altına kısacağım. Şu an kıstım. Yine büyük oldu. Her zaman bu omleti büyük küçüğü ayarlayamıyorum arkadaşlar. Köpeğim geldi. Tamamdır. Hemen geliyorum. Evet, şimdi tabağıma alacağım. İnşallah. Evet. Şimdi ben bunun yanına içecek de koyacağım. Şöyle omletim. Az yumurtalı, az tuzlu, az yağlı bir omlet. Ben geliyorum. Şimdi yanına da şöyle Dibek'sin narlı, e, çilekli, elmalı kira, böyle bir meyve, meyve sosunu kullanacağım. Bu birazcık kahvaltı gibi olacak ama ben bunu akşamüstleri de yapıyorum.
Evet, yemeğimiz hazır. İçeceğim ve omlet. Bana afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir tanem canlarım. Görüşürüz bir tanelerim.